Gemiyle ne kadar ileri gidebiliyorsun? Direkt malzemeleri alayım. yüz coin. Money money. Ben şu bloğu alacağım. Güzele benziyor. Tam nerede? Ha, buraya. Buraya, buraya, buraya. Buraya. Tamam, böyle böyle. dokuzlu bir alan. Sonra kaç?
Ne?
Sıfır mı? Nasıl sıfır? Ama ben dokuz tane koydum. Bir dakika, bir dakika.
Olayım mı? Yardım edeyim mi?
Bir saniye. Oturak. Oturak koyayım. Oturak. Hayır. Bir tane bakayım etrafa fazla.
Hiçbir şey basılmıyor. Ah.
Ee, ne yaptın? Neye bastın?
E, bilmiyorum, bir şeyler basıyorum.
Bekle şunu geri.
Aa. Ne yapıyorsun?
Dur dur. Sen e, oturak koy bak. Şuralara koy. Bak. Buraya, buraya bir tane oturak koy.
Nasıl oturak yapacağım? Nerede?
Bak. Hani
Ha, buldum.
keserde bak. Buraya koy bir tane.
Dur, bulacağım. Hayır, şu.
Nerede?
Bak. Ha, ama tamam.
Evet, böyle oturakları koyduk. Bu ne silelim? Tamam, hadi gel. Sen bir tanesine bin, ben bir tanesine bineyim. Sonra başlayalım. Hayır ama ben binemiyorum. Ben boydum. Hadi ben başlatıyorum. Çabuk çık. Evet. Başlattım.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Sen yere düş.
Hayır, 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 hayır. Beni de alın, beni de alın, beni de alın.
<laughs>
Beni de alın.
Gelsen. <laughs>
Beni alamadılar. Ben yeni tekne yapacağım.
Ben nereye gidiyorum peki?
Sen şelaleye gidiyorsun. Evet. Burada beş.
Ne be?
Oyunda tekne battı. Tekne battı. Evet. Tahta aldık kesin. Ben çok güzel bir tekne yapıyorum. Bekle sen git. Hayır git.
Çok büyük o. Nasıl yapacağım ben ya?
Biliyorum.
Dur, beni de al içine lütfen.
Gidip kendini. Hayır git.
Yeah.
Hayır oraya ben bineceğim.
<laughs>
Çık çık. Git kendi şeyini yap.
Bana ne?
Hayır gidip kendi şeyini yapmak zorundasın.
Tamam, çıkıyorum.
Çabuk hadi.
Çıktım. Beni bekle bari, ikimiz birlikte gidelim. Bir şeyler yapıyorum.
Evet. Mali gitti. O zaman şuraları.
Para mı gidiyor?
Evet. Öğrendim.
E.
Şöyle. Evet. Başka daha ucuz blok yok. Neyse oturak nerede? Hı, oturakları da şöyle koyayım. Oldu, ben başlatıyorum.
Hayır.
Oturdum ben. Ben tekneni çabuk yap.
Nasıl sürükleyeceğim?
Başlıyorum ben. Otur hemen otur.
Hı.
Evet başlatıyorum. Başladı. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl iki koltukla gidiyorum ben?
Benimkisi en iyi giden. Benim taktik
Hayır, benimki ne biliyor musun? İki koltuk koydum.
çok güzel. Evet seni geçeceğim. Senin gemin.
Sen neredesin ki?
Senin arkandayım.
Ha.
Kendimi kapattım.
Arkamdasın yalnız.
Senin gemi daha çabuk kırılacak. Önümdeki...
Niye kırılsın ki?
Bak taşı kırdım benim için. Senin geminin...
Taşı kırmak kötü bir şey mi? Peki bunu nasıl ilerletiyorum?
Evet. Kendi gidiyor. Böyle bekleyeceksin.
E o zaman.
Taş. Sen şu an benim için yolu açıyorsun. Abi bloğum gitti bak. Kırıldı.
Ahaha.
Ha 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 ne ya?
Batarsın inşallah.
Yo batmayacağım.
Niye?
Dayanacağım. Sen önümdeki blokları kıracağım, ben gideceğim.
Bir de gemiden indiğinde bir daha binemiyorsun.
Binebiliyorsun. Evet önümdeki.
Allah, benim de kırıldı.
Ha ha ha. Önümde oturduğun için kırılacak. Gemim batacak. Okula geldim. Ha ha çantaya değdi. <laughs> Hı hı. Senin gemi iyice kırıldı. Baksana köşelerine. Evet canın gidiyor bu arada.
Oha, koltuğum da gitti.
<laughs> Canın da gidiyor. Gel benim koltuğa otur. Benim koltuğuma otur. <laughs> Ben dedim ama. Tekneni yaptım. Önümdeki blok beni hala koruyor. Çok güzel.
Ben de seninki gibi bir şey yapmayı deneyeceğim.
Kopya.
Evet.
Kopyayı da yaparız. Hadi. Hayır, hamburgeri geçti.
Çok fazla güçlü.
Hadi takılma, takılma, takılma. Oo, sosisli delip geçtik gibi bir şey oldu. Evet. Sosisli de kamyon. Sosisli de kamyon. Heh. Güzel. Minik parça bizi geçti ya. Niye bizi geçtin? Bu tekneyle ilerliyoruz. Hedefimiz sonuna kadar gelmek olsun. Vari, vari. Aa, aa, bu ne? <laughs>
Sen
Hayır.
ne yapıyorsun böyle?
Bayağı geldim de. Teknemin altı.
Ben daha gemi yapamadım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Geminin altı kırıldı. Gemiye benzemiyor aslında. Kutuya benziyor. Çok mantıklı. Yeni bir şey buldum.
Ben daha gemi yapamadım.
Geminin altını.
Gemi
Oturak. Bak sit diyeyim sit. <laughs> İkinci yedek oturağım vardı benim. Kafamı çarpma.
yapayım.
Ben iki tane koydum.
İki. Oo, ben zenginim, bakar mısın?
Hayır, canım çok az. Canım çok az. Can dol. Hayır. Hayır.
Tamam,
Maniler geldi ama.
bekliyorum.
Oo güzel. üç yüz elli.
Ben seni bekliyorum.
Zaten sen başlatamıyorsun ki.
Evet, ben,
Dur şimdi. Ben
ben ne yaptım?
Dur ben çok güçlü bir blok alacağım.
Bak ben ne yaptım. Bak ne yaptım.
Ben çok güçlü bir blok kullanıyorum. Seninkisinden daha güçlü.
Be, bak ne oldu benimki, koltuk gemi. Her yerine oturabilirim.
Koltuk gemi yeni bir icat. Dünyada eşi benzeri görülmeyen.
Tabii ki de.
Bunları geri alalım.
Altını toplayayım.
Çok ucuz bir blok kullan. Ya da şu köşelerini alayım.
Bekle. Çalıştır artık şu gemiyi.
Dur, alt kısımlarını alıyorum.
Benim gemimi. Eşi benzeri yok.
Çünkü çok kötü.
Aa. Ben kendim yaptım. Kutu. Kutu yapmış.
Kutu çünkü kutu. Çok mantıklı değil mi?
Benimki otobüs. Toplu taşıma aracı.
Çok mantıklı.
Koltuklarımı da boyayayım her rengi.
Şöyle, evet. Şimdi altını şöyle bir kırmızı blok mu? Yok ya, şöyle daha iyi. Şu benim gemi çok güzel oluyor. Çok güzel bir gemi. Hadi sona gelir bu. Sona gelecek bu. İnanıyorum. Evet. Şimdi ee,
Her rengi boyadım.
şunu şöyle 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 bir saniye bakamıyorum şimdi.
Benimki çok güzel oldu. Bakar mısın?
Şöyle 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 şöyle. Hayır. Bir dakika, nereye?
Peki bu nasıl oldu?
on sekizse beşlik alırız biz de. Yok, beşlik bize. Hı. Şimdi onluk böyle. No dedik ya. No no.
Oo, çok güzel oldu benimki.
Hayır, no.
Bakar mısın benimki?
Evet, ben başlatıyorum şimdi.
Nasıl oturacağım?
Otur sit yazıyor. Elindeki şeyi bırak.
Hı, bıraktım.
Üstüne bir daha tıkla. Hı.
Oh, bak.
Başlatıyorum.
Kafamda da bir tane sandalye var.
Hadi bakayım. <laughs> Seninki yine önden başladı.
Allah. Kötü bir şey değil mi?
Evet. Şimdi önümdeki taşların hepsini tek tek kıracağım.
Ben Allah.
Kırdın.
Neyse ki kutuma bir şey olmadı.
Benim kutuma bak. Benimkisi daha iyi.
Benimki otobüs gemi gemi.
Otobüs mü? <laughs> Otobüs gemisi. Çok mantıklı.
Üstü yok ama. Üstü kırılmış.
<laughs> Üstü kırık.
Yamyamlar.
<laughs> Yamyamlar yemiş. E, hayır. Bu ne? Renk.
Benim kafamın üstünde sandalye var.
Benimkisinin taş.
Hiçbir taşa çarpamadım.
Benimkisi biraz kırılması zor olacak. Neden?
Allah.
<gasps> Aa, benim bloğun rengi değişmiş. Bu ne? Yeşil blok.
Yukarıya çıkacağım ben. <gasps> Allah. He.
<laughs> Aa, başkasına oturabiliyorum. Otur otur otur. Yoksa düşecek o. Oturak çok değerli. Sen önden kırıl. Ben sona gideyim. Sonra ilk kim bitirirse o kazansın.
Tamam.
Tamam, benim kazanacağım. Ben kazanacağım. Hayır. Hayır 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 hayır. Ben önden gidiyorum. Çok kötü.
Hayır, ben ondan gidiyorum.
Hayır ben.
Ben.
Aa, gemimin altı kırılmış.
Nasıl? Ben gidiyorum ya. Niye bu hep aynı yönde ilerliyor?
Benimkisi kırıldı.
Evet.
Hayır.
Allah, ben burada kaldım. Ay.
Ay.
Oha, gemim yamuldu.
Nasıl ya? Bu gemi özürlendi biraz.
<laughs> Bakar mısın?
Hayır hayır. Koltuk kırılmasın. Ya ama niye bu?
Bakar Bakar mısın?
Ben görüyorum seni şu an.
<laughs>
Cilek N F. Şu an rahmetli <laughs> oluyor.
Yatay gidiyorum bence.
Allah.
Bir sürü koltuk koymak çok hoş olur.
Sen beni koru. Sen beni koru. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Hayır kırılma kırılma. Altım kırılmasın, üstüm kırılsın az.
Ha. Öleceğim.
Aa, sandalyem kırıldı. Aa, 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 aa. Hayır.
Şu an önünde biz varız, biliyor musun?
Biliyorum.
Allah, öldüm.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Öldüm. Otur. Aa. Allah. Aa.
Hayır.
Öldüm.
Böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.